Merhaba arkadaşlar, ben Can Uzun. Sizlere Adobe'un 2011 yılının son çeyreğinde beta sürümünü yayınlamış olduğu, 2012'nin de başlarında çıkartmış olduğu, hiçbir şekilde kod yazmadan tasarım yapmanıza yardımcı olan Adobe Muse programı hakkında elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ben de açıkçası çok fazla hakim değilim ama sizlerle birlikte ben de öğrenmeye çabalayacağım. Birlikte ilerleyeceğiz yani. Beni anima.com'dan, blogumdan da takip edebilirsiniz. Eğer hatalı bir anlatım icra edersem sosyal hesaplarımdan vesaire blogdaki yorumlardan bir şekilde bana ulaşabilirsiniz. Şimdi ilk olarak Adobe Muse nedir? Ona bir bakalım. Blog yazımda da bahsettiğim üzere. Adobe Muse tasarımcılar için özellikle. Hani tasarımcılar genelde kod bilmeyen insanlardır ya. Ama akıllarında bir şey vardır ve bunu bir şekilde ekrana yansıtabilmek için ister istemez koda ihtiyaç duyarlar. Adobe firması da bunu düşünerekten Muse adında bir program çıkarttı. Muse gerçekten etkileyici bir program oldu benim için de. Tek zor tarafı, eğer Adobe programlarına aşina değilseniz bu size biraz korkutucu gelecektir. Çünkü aslında kolay bir arayüze sahip. Şimdi ben uzun yıllardır Photoshop kullanmamdan dolayı, birkaç Adobe programını da kullanıyor olmamdan dolayı az çok aşinayım. Bu videoda da Adobe Muse'un arayüzüne birlikte ufak bir bakış atacağız. Programı açtığımızda böyle bir başlangıç ekranı geliyor önümüze. Ben daha önce yapmış olduğum bir temayı açarak başlayacağım. Ardından şöyle bir plan ekranı geliyor. Bu da bir flowchart içeriyor. Sizin yeni sayfalar eklemenizi ve bunları birbirinize bağlamanızı sağlıyor bu sistem. İlk sayfanıza girdiğinizde boş bir ekranla karşılaşacaksınız. Solda bir barımız var. Burada işte seçim araçlarımız, işte yazı vesaire büyüteç araçlarımız var. Sağ taraftaysa daha çok içeriği bir şekilde doldurabileceğimiz araçların editlenmesiyle alakalı envanterler mevcut. Üst tarafta plan kısmı, biraz önce gördüğümüz kısım, tasarım kısmı ve ön gösterim kısmı var. Ön gösterim kısmı da bu web sitesi bir gerçek haliyle çalışsaydı nasıl gözükecekti? Publish kısmında da Creative Commons'tan publish deme ile alakalı şeyler var. Orası çok da önemli değil. Text kısmında işte yazı stilinizi değiştirebiliyorsunuz. En büyük avantajlarından biri web font direkt indirebiliyorsunuz. Onun dışında işte büyütmektir vesairedir. Yazınızı editlediğiniz bir yer var. Renk seçeneklerini belirlediğiniz bir yer var. Hazır renk seçeneklerini buraya koyarak kendinize bir palet oluşturarak belli renk skalasını daha hızlı bir şekilde kullanmanıza yarayan burada swatch dediği kısım mevcut. Widgets Library var. Burada da hazır formlar, menüler, paneller mevcut var. Bunların ücretli bir şekilde satılan versiyonları da var. Sisteminize bunları ekleyerek daha kaliteli, daha hızlı, daha az düşünerek tasarımlar oluşturabilirsiniz. Bu kısmı açıkçası ben de kullanmadım. Burada bazı kullanmış olduğunuz efektleri editlemenize yarayan bir yer var. Mesela benim bu temamda böyle aşağılara gidecek olursak şu envanterler şu kısımdan aşağı kısma kadar geliyorlar. Şöyle gösterecek olursam indiğimizde gördüğünüz gibi yukarıdan geliyorlar. Bunları ayarlamalarını belirleyebiliyoruz burada. İşte nereden nereye gelecek, yukarıdan mı gelecek, sağdan bir şey yapacak mı, işte nereden başlayacak, hangi pikselden başlayacak. Onun dışında işte oradan gelirken opasitesi ne olacak, yani görünürlüğü nasıl olacak vesaire ayarlamalarınızı yaptığınız bir bölüm var. Layer'lar zaten Photoshop'ta da benzer bir mantık mevcut. Altlı üstlü bir şekilde ve gruplu bir şekilde tasarım ögelerinizi oluşturmanızı ve bir arada tutmanıza yarayan bir kısım. Onun dışında bir kütüphane kısmı var. Burada da güzel widgetler ekleyerek buraya direkt kullanabilirsiniz bunları. Mesela nedir? Hazır butonlar var mesela. Onun dışında yani siz ne kadar bulabilirsiniz. Bu tamamen sizinle de alakalı bir durum. İşte hazır navbar var direkt. Tutuyorsunuz, sürüklüyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Bu kadar. Üzerine sonra editliyorsunuz. Neymiş bu navbar? İşte buraya tıkladığınızda böyle bir bölüm açıyormuş sizin için. Bunları da mesela resimleri değiştirmek için de şu şekilde bir şey yapıyorsunuz. Container'ını seçtikten sonra, yani div class'ını seçiyorsunuz aslında HTML bazında baktığınızda. Sağ tıklayarak Replace Background Image deyip resminizi seçerek orayı değiştiriyorsunuz. Onun dışında size verebileceğim bilgi, Eğer bir ögenin tıklandığında ayrı, işte üzerine gelindiğinde ayrı renklerde ve çalışma standartlarında olmasını istiyorsanız ögenizi seçtikten sonra buradan normal, işte mouse üzerine geldiğinde, mouse tıklandığında ve aktif olduğunda hangi renk skalalarına bürünmesini istiyorsanız o seçim düzenini ayarladıktan sonra işte içinin de olmasını, dışında çizgi olmasını vesaire, işte yuvarlaklaşmasını belirleyerek farklılaştırma kısmını sağlıyorsunuz. Sanırım Adobe Muse'un giriş kısmı için bu yeterli bir ders oldu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda da ufak ufak bir şeyler yaratmaya başlarız diye düşünüyorum. Şöyle benim yarattığım temaya da bir bakarsanız hani Adobe Muse'da bu şekilde hareketli temalar oluşturabiliyorsunuz. Burada bir slider var. Yukarıdan geliyor envanterler falan. Değişik. Şurada bir parallax tasarım var. Bu tek sayfa bir tasarım. Direkt tıkladığınızda sizin istediğiniz sayfaya gidiyor. Ögeler üzerine geldiğinde değişen bir yapı falan. Yani güzel bir şey Adobe Muse. Ben açıkçası beğendim. Umarım siz de beğenerek gayet kolay bir şekilde kullanımına alışırsınız. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Mutlaka yorumlarınızı blogtan, bu videonun altından bana iletirseniz ben de size o çapta geri dönüş yaparak yeni videoları daha etkin bir şekilde oluşturmaya çabalarım. Çok teşekkür ederim tekrardan. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.